Bir operasyon başlatıldı arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olunca gözler Muharrem İnce'ye çevrildi. Muharrem İnce geri adım atmadı. Adamı daha düne kadar tuvaletin önünde oturttukları yetmezmiş gibi adam şimdi gitti parti kurdu. Üyelere seçim yaptırdı. Ne diyorsunuz arkadaşlar, Cumhurbaşkanı adayı olayım mı diye sordu. Partinin yetkili organları da dediler ki tamam ol. Derhal ol. Tamam olalım. Şimdi Muharrem İnce aday olunca birdenbire bunların Muharrem İnce aşkı depreşmeye başladı. Hayırdır kardeş? Daha dün tuvaletin orada oturtuyordun. Ama şimdi seçim var. Tamam. Muharrem İnce diyor ki kardeşim ben kendi partimin Cumhurbaşkanı adayıyım. Vay bölücü vay. Vay hain vay. Şimdi bu Fatih Portakal eskiden Muharrem İnce ile çok sevişirdi. Çok görüşürlerdi, dostlardı falan. Şimdi bunlar Muharrem İnce'ye atıp tutuyorlar. Muharrem İnce de arıyor, diyor ki kardeş ya sen niye böyle yapıyorsun diyor. Yanlış konuşuyorsun. Ben şöyle böyle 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 anlatıyor. Telefonu kapatıyorlar. Fatih Portakal dönüp diyor ki bana işimi öğretmeye çalışıyor ya. Ayıptır ya. Ulan adam. <laughs> Nevşin Mengi yine öyle. Nevşin Mengi tabii daha kibar, daha nazik. Arıyor. Diyor ki Muharrem İnce aradı bana saydırdı. Konuştuk, anlaştık. Birdenbire Muharrem İnce kötü adam oldu abi. Çok kötü adam oldu. Şeyi attılar. Sürekli aleyhine propaganda. Şahan bile ya ben bu neymiş bunu işte takip etmişim böyle birisi mi olur falan filan. Muharrem İnce onu da arıyor. Şahan sen ne diyorsun kardeşim diyor. Aa, abi özür dilerim diyor. Sonra tekrar takibi alıyor. Muharrem İnce'ye karşı özel bir düşmanlık. Niye? Oyları bölecekler. Oyları bölüyor korkusu. Şimdi bu sabah o kırmızı başlı bir adam var ya, arada benimle Süleyman'a da çakıyor. Gibi saçlarını kırmızıya boyayan adam. <laughs> Artık öyle tarif edeceğim. Diyor ki Muharrem İnce diyor çok büyük bir yanlışın içinde. Niye? Yapılan kamuoyu araştırmalarında Muharrem İnce'nin oyu %7 çıkıyor. %7 çıkması halinde Kemal Kılıçdaroğlu kaybediyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu kaç kardeş? Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu da %47. 47'ymiş. Ya o kadar var mı? Tabii var ya. Var. Hele bir Muharrem aday olmasın bak nerelere çıkıyor. Şimdi böyle bir Matematik hesabı yapıyorlar. Fatih Altaylı da bugün Muharrem İnce ile ilgili bir yazı yazmış. Şöyle bir ifadesi var. Muharrem İnce onu da aramış. Diyor ki merak etmeyin, çekilmeyi bilirim. Fatih Altaylı diyor ki telefonum 10 senelik. Muharrem İnce söylüyor. Bu arada şey yaptılar. Muharrem İnce'yi bot hesap kullanmakla suçladılar. O bot hesaplar Kemal Kılıçdaroğlu'nun aleyhine propaganda yapıyorlarmış. İşte Muharrem İnce'nin de ne kadar iyi bir aday olduğunu söylüyorlarmış. Bot hesap, yani Muharrem İnce cebinden para çıkarmış, bot hesaplara vermiş, bot hesaplarla bot hesap sahiplerine daha doğrusu. Onlar da propaganda yapıyormuş. İşte bu iddialara karşı tek tek hepsini arıyor. Kardeş diyor, anlatıyor. O anlattıklarının bir kısmını Fatih Altaylı yazmış. Telefonum 10 senelik. Parti merkezimizde bilgisayar bile pek az var. Ben zaten bu işlerden hiç anlamam. Bot hesap falan nedir bilmem. Trollere verecek paramız olmadığını daha önce söyledim. Paramız olsa parti otobüsünü yenileyeceğiz. Fatih Altaylı'ya söylemiş. Fatih Altaylı da kahkaha atmış. Ha ha! Ben de güleyim biraz. Muharrem Bey zaten siz yapıyorsunuz diyen yok demiş Muharrem İnce. AK Partili hesaplar sizi gazlıyor demiş. Elbette sizin toplumda bir karşılığınız var ama bir yandan da tek merkezden yönlendirilen bir grup troll sizi de destekliyor dedim diyor. Hemen ardından Muharrem İnce çok enteresan bir adam. Şimdi bu karşı mahalle ilginç. Yani hani hep bizim kutuplaştırdığımızdan falan bahsediyorlar ya. Ben Muharrem İnce'nin köyüne gittim. CHP'den istifa ettiği dönemde. Abi kıyamet kopardılar. Ben Muharrem İnce ile beraber bir fotoğraf verdim. Vay Muharrem İnce Hadi Özışık'la nasıl böyle poz verirsin? Ulan ben gazeteci olarak adamın köyüne kadar gitmişim. Orada adam saygı göstermiş. Bir röportaj veriyor. Bu size niye batıyor dedim. Dedim ama dinletemedim. Bu arada Muharrem İnce Elon Musk'a şey göndermiş, mesaj atmış. Kardeşim bu bot hesaplar nedir diye. Akşam tekrar konuşmuşlar. Ben de dün aynı şeyi söylüyordum arkadaşlara. İkinci tura ben ve Kemal Bey çıkarsak gerçekten çok eğlenceli olur demiş. Ben çelebi adamım demiş. Kadir kıymet bilen adamım. Bu memleketi herkesten çok seven adamım. Kimse merak etmesin, gerektiği anda gereğini yaparım dedi. Durdu, ekledi.
Durumu değerlendiriyorum. Kendi adıma değil Türkiye adına günü geldiğinde çekilmeyi bilirim. Kemal Bey lehine çekilirim. Bu sabah tekrar mesaj yollamış diyor. Hatay'a gidiyorum. Yolda sevgi seli var. 2018'deki gibiyim ama memleketin önüne takoz da olmam elbet. Ama Kemal Bey ile ikinci tura kalırsak Recep Tayyip Erdoğan üçüncü olursa şaşırmam. Uçma ya, o kadar da değil Muharrem Bey. Bot hesaplarla bu ilgi olmaz demiş diyor. Benim anladığım kadarıyla CHP'den kendisine ve partisine bir el uzatılmasını bekliyor Muharrem Bey. Ne de olsa hepsi eski dostları, niye olmasın? Tabii bunlar temenni. Muharrem İnce'yi çok sevdiklerinden dolayı değil. Muharrem İnce şu anda hani bir de sahaya çıkma süreci var. O sahaya çıktığı zaman konuşacakları, yapacakları bu HDP, bu PKK, bu Karayılan vesaire meselelerini Atatürk'ün partisi diye gündeme getirirse Kemal Kılıçdaroğlu'nun işi kolay olmaz diye şimdiden bir etrafını sardılar. Ne güzelsin, ne hoşsun Muharrem İnce diye aracılık yapıyorlar desem yanlış olmaz herhalde. Sadece Fatih Altaylı değil ha. Harekete geçen çok kişi var ve ben yayına girmeden önce bizim İsmail Evren bir tane şey gönderdi. Özgür Demirtaş'ı fırçalamış Muharrem İnce. Hemen haberin detayını söyleyelim. Nevşin Mengü ve Fatih Portakal'la tartışan İnce, ekonomi profesörü Özgür Demirtaş'a da mesaj atıp tepki göstermiş. İsmail Saymaz da Muharrem İnce'nin kendisine <laughs> küstüğünü açıklamış. İsmail Saymaz şöyle: Muharrem İnce bana da küstü fakat neden küstü, hangi aşamada küstü onu anlayamadım. Arıyorum açmıyor. Bir siyasetçinin hele hele Cumhurbaşkanı adayının gazeteciye küsmeyi çok tuhaf. Niye İsmail öyle diyorsun? Yani bak Nevşin Mengü ne diyor? Bir dinleyelim. Küstü onu anlayamadım.
Sürekli işte Konya'da göçmen, atıyorum orada göçmen, Suriyelilerimizi bilmem ne yapacak, Afganlar anamızı belleyecek.
Arıyorum açmıyor. Bir siyasetçinin hep.
Mesela sürekli bu paylaşımları yapıyor. Hani olabilir, göç politikasına karşı olabilirsin diyelim. Bir iki tane de bununla ilgili bir şey paylaşırsın olabilir de mesela kimi böyle hesaplar vardı. Ta o zamandan beri takip ettiğimiz hesaplar bunlar. Bunlar başka hiçbir şey yazmıyor. Sürekli böyle bir takım viral videolar. Doğru, yanlış. İşte alakasız Türk birisini atıyorum, sokağa çişini yapan Türk birisini Afgan işte her yere işiyor Afganlar diye haber yapıyor mesela işte. Bunu paylaşıyor. Tam böyle hesaplar. Bunlar sonra sokak köpeklerine döndüler. Yine işte yarısı doğru, yarısı yanlış. Oradan buradan videolar buluyorlar falan. Sürekli, sürekli toplumda bir infial yaratma Hali var bu hesaplarda. Bu hesaplar şimdi isimlerini değiştirdiler. İşte İnce Fan, İnce için yollardayız, Muharrem İnce ne süper adamsın falan yaptılar isimlerini. Ve aynı şekilde şimdi Muharrem İnce aday olsun, bu CHP'liler satılmış, İnce gibisi yok falan. Bunun üzerine cumartesi sabahı 11.30 gibi, yeni mi uyanmış artık bilmiyorum. Muharrem İnce beni aradı. Dedi ki sen dedi elinde veri yok, hiçbir şey yok dedi. Neye göre konuşuyorsun dedi. Muharrem Bey var dedim benim elimde veri. Yani var dedim elimizde. Yok ya dedi, nereden olacak senin elinde veri falan, böyle çıkıştı. Ben de dedim ki ya Muharrem Bey hani var, benim işim bu zaten, ben <laughs> 7/24 Twitter'dayım yani olmaz olmaz. Ay dedi siz dedi bana dedi hem AK Partililer oy veriyor dedi hem CHP'liler oy veriyor dedi falan. Ben de böyle yani öyle değil falan diye anlatırken sinirlendi böyle Muharrem Bey ve biraz da ağır konuşacak gibiydi. Sonra ben de tamam Muharrem Bey iyi günler dedim, telefonu kapattım yani. Allah'ım yarabbim. Bu iyice şeyin de şeyi çıktı yani siyasetçiler artık böyle arıyor sen niye niye falan diyor mesela, böyle kafa tutuyor falan. Öyle hani ne, mesela tehdit de eder. Elinde veri yok diyor mesela, var diyorum Muharrem Bey. Yak ya falan diyor. Acayip bir dil. Ne münasebet ya. Sonra telefonu kaldırıyor. Niye falan diyor. Sen kimsin kardeşim beni arıyorsun da yeni mi kalkmışsın ne belli değil. Sen elinde veri yok ya diyorsun. Ne kadar çirkin. Onun için ben hep böyle mesafe konulması taraftarıyım. Önemli değil yani. İki kulis haberimiz eksik olur, bir şey olmaz. Fakat sonra böyle bir telefonla arama, üst azarlama falan. Niye öyle diyorsun? Var elimde veri diyorum. Yok diyor.
Şimdi bir de şey var. Şimdi Fatih Portakal'a bakın.
Var gibi geliyor. Yani düşünsenize bundan 3-4 gün önce bana mesaj atıyor. Kırıldım, bir daha sana çıkmayacağım vesaire gibilerinden. Bana işimi öğretiyor. Ben size işinizi öğretiyor muyum ya? Herkes kendi işini yapsın arkadaş. Bana ne? Yani dün işte Nevşin'e böyle bir iki cümle söylemiş. Nevşin de cevabını vermiş. Ya böyle bir siyasetçinin de olmaması gerekiyor. Düşünsenize İnce gibi bir insanın bizi yönettiğini düşünün. Şimdi muhalefetteyken böyle. Bu ay başa geldiğinde acaba gerçekten demokrat bir yönetici olabilir mi, olamaz mı? Hoşuna gitmeyenleri eleştirebiliyor. Çıkmayacağım, etmeyeceğim, ne bileyim telefonda atışma matışma. Hiç güven verici bir isim değil Muharrem İnce. Ama her zaman kapım size açık Muharrem Bey. Siz çıkmak isteyene kadar bir daha da size yazmam zaten. Onu da size söyleyeyim.
İsmail Saymaz da şöyle demiş. Zaten onu okudum size. Baktım ağır konuşacak diyor. Nevşin Mengü diyor, kapattım. Şimdi tabii yani Fatih Portakal, Nevşin Mengü daha önce yani 2018 seçimlerinden önce çok ciddi çaba harcadılar Sayın Muharrem İnce'nin kazanması için. Şimdi biraz ayıp oluyor. Yani mesela Muharrem İnce öyle mi konuşuyor? Nevşin Mengü eleştiriyor ya falan. Ya böyle mi konuşuyor? Yani?
Ben Muharrem İnce ile görüşüyorum zaman zaman. Ben hiç Muharrem İnce'nin böyle nyav nyav falan diye konuştuğunu hatırlamıyorum. Ama demek ki yani Nevşin Mengi'ye böyle konuşmuş olmalı ki Nevşin Mengi de şikayet ediyor.